Merhabalar, bu videoda Frisby'nin taşınabilir hoparlör çözümlerinden P170BT çözümünü inceliyoruz. Frisby'nin farklı segmentlerde farklı taşınabilir hoparlör çözümleri bulunuyor. Bu videoda inceleyeceğimiz P170BT, Frisby'nin orta segment ürünlerinden bir tanesi. Frisby P170BT üzerinde 3 wattlık hoparlörlere sahip. Tasarımı gördüğünüz gibi oldukça şık. Dışarıdan bakınca bir dekor malzemesi gibi görünüyor. Frisby'nin diğer taşınabilir hoparlörlerinde gördüğümüz gibi masa üzerine koyduğumuzda kaymasını ve titreşim çıkarmasını engelleyen yumuşak bir kauçuk yine bunun altında da kullanılmış. Frisby P170BT Bluetooth desteğine sahip. Bluetooth destekli herhangi bir cihazla doğrudan bağlantı yapabiliyoruz ve ses aktarımı gerçekleştirilebiliyor. Akıllı telefonla bağlantı yaptığımızda ise ses haricinde görüşmelerimizi de P170BT üzerinden yapabiliriz. Üzerinde dahili mikrofon girişi de var. Bağlantı seçeneklerine bakmaya devam ettiğimizde microSD kart yuvası görüyoruz. MicroSD kart içerisindeki ses dosyaları otomatik olarak P170BT tarafından oynatılabiliyor. Eğer kablosuz bağlantı yerine kablolu bağlantı yapmayı tercih ederseniz AUX girişi de hoparlör üzerinde mevcut. P170BT üzerinde mini USB portu görüyoruz. Mini USB ile içerisindeki dahili bataryayı şarj edebiliyoruz. Frisby P170BT üzerinde ses açma kapama, telefon görüşmeleri için açma ve kapama ve gücü açma kapama düğmeleri bulunuyor. Eğer daha önce hiç eşleştirme yapmadıysanız Bluetooth için ilk açtığınızda doğrudan eşleştirme moduna giriyor ve akıllı telefonlarınızla, cihazlarınızla ve dizüstü sisteminizle eşleştirebilirsiniz. P170BT üzerinde bildirim ledleri bulunuyor. Aynı zamanda da sesli olarak da bazı mesajlar bize iletilebiliyor. Eğer makul seviyede bir ses seviyesine ihtiyacınız varsa, şık bir taşınabilir hoparlör çözümü arıyorsanız Frisby'nin P170BT çözümünü değerlendirebilirsiniz.